Küçük hırsızlar.
Küçük hırsızlar kaç.
Kaç.
Nisa kaç.
Baba dur.
Ne oldu? Ha Nisa.
Oy oy.
Nisa.
Baba kapı açık kaldı.
Kapı, kapıyı kapat. Nisa koş. Kapat Nisa. Oh.
Baba sen dış kapıyı açık bırakmadın değil mi?
Hangi dış kapıyı?
Oradaki.
Eyvah Nisa, dış kapıyı açık bıraktım ben.
Baba. Baba geliyor.
İçeri mi girdiler?
Evet.
Küçük hırsızlar içeri giriyor. Nisa ne yapacağız?
Baba içeri girmeden şunları hemen köpeğe soralım.
Koş Nisa, köpeğe soracağız. Köpüş nasıl kurtulacağımızı biliyordur. O bize söyler. Nerede köpüş?
Burada.
Aa köpüş, köpüş. Küçük hırsızlar geliyor. Ondan nasıl kurtulacağız biliyor musun? Çok kalabalıklar.
Evet biliyorum. Şu yanımdaki renkli suyu görüyor musunuz?
Bunu mu? Evet görüyorum.
Ee, ne yapacağız onu?
O renkli suyu alın, nörfe doldurun. Küçük hırsızlardan ancak bu sihirli su sayesinde kurtulabilirsiniz.
Aa Nisa, bunu nörfün içine dökün diyor. Tamam, bunu döküp içine onlara sıktığımızda gidecekler mi?
Tamam.
Evet, o zaman gidecekler.
Teşekkür ederim.
Koş Nisa koş. Koş koş. Nörfe doldur. Nisa nörfün içine doldur.
Yok nerede? Burada.
Masanın üstünde koş. Nisa, oha kapı kaldı.
Bak kapat.
Nisa ben kapıyı kapattım. Sen nörfe doldur. Sihirli suyu doldur.
Tamam.
Aa Nisa. Nisa bunlar ne?
Kumbaramı açtım.
Kumbaran mı açtın?
Evet.
Nisa bak şimdi aklıma fikir geldi. Ne yapacağım bak.
Ne geldi?
Nisa bak bak beni izle. Nisa beni izle. Bir saniye ara ver, beni izle bak şimdi. Paraları ne yapıyorum? Nisa izliyor musun?
Evet.
Bak bak fikre bak. Nisa şimdi küçük hırsızlar gelecek ya.
Evet.
Bunlar neyi çok seviyor?
Para.
Para ve altınlara değil mi? Evet, bizi o zaman serbest bırakacaklar. Nisa attım. Nisa tüm paraları attım oradan.
Baba ben de dolduruyorum o zaman.
Dolduruyor musun? Aa Nisa rengi kırmızı. Köpüş doğru söylüyormuş.
Evet.
Bu suda bir şey var.
Aa!
Nisa hep dışına döküyorsun. Nisa çabuk doldur. Aa Nisa burada da bir nörf var. Bunun ucuna da şunu takalım Nisa.
Evet.
Nisa ben buna taktım bunu. Süpersin. Nisa kapat kapat.
Baba yeri. Baba geldiler mi baksana.
Nisa bakıyorum bekle.
Dur ben de geliyorum.
Nereye geliyorsun? Gel gel.
Oraya.
Nisa gel gel. Sen de benim yanıma gel.
Baba gelmişler.
Nisa gelmişler. Nisa sen orada dur.
Tamam.
Aa Nisa benim şu şu nörfüm de var. Burada işe yarıyor mu? Evet bunu da deneyebiliriz. Nisa ben de bunu deneyeceğim.
Tamam.
Gel gel. Bakayım bir çalışıyor mu Nisa? Bu tarafa gel. Bakayım bir çalışıyor mu? Aa çalışıyor.
Konuşuyor.
Çalışıyor. Nisa onu getir. Getir getir bana getir. Ucuna tak Nisa, ucuna tak.
Bekle takayım.
Tak tak. Geldiklerinde var ya şimdi küçük hırsızlara asla teslim olmayacağız.
Taktım. Baba bekle çekeyim.
Baba paraları koydun mu oraya?
Evet Nisa, hepsini kapının altından attım. Almışlar mı?
Yok almamışlar. Geldiler.
Geldiler mi?
Evet.
Nisa kapıyı açtığımızda.
Baba bizim kapıyı açmamıza gerek yok. Onları zaten açacak.
Aa doğru söylüyorsun Nisa. Onlar zaten kapıyı açacak.
Evet.
Şimdi kapıyı açtıklarında büyük bir şokla karşılaşacak. Nisa neredeler? Sesleri çıkmıyor.
Baba geliyor bu tarafa doğru.
Aa Nisa birini gördüm. Nisa birini gördüm.
Ben de gördüm.
Aa Nisa bu çok renkli.
Baba ben Angela'yı gördüm.
Ne?
Angela'yı.
Angela mı gördün?
Evet.
O değişik. Nisa bu çok farklı bir şey.
Baba çok küçükler.
Aa Nisa renkli hırsız bunlar. Küçük hırsızlar.
Evet.
Nisa ne alacaklar? Aa Nisa öbürü kıpırdıyor, bak bak. Oraya saklandı. Nisa oraya saklandı.
Evet orada.
Oraya saklandı saklandı görüyorum. Bu tarafta da var. Nisa bu tarafta da biri var. Nisa bak bak bak.
Baba biri orada.
Nerede?
Burada.
Aa Nisa biri şurada. Gördüm.
Evet.
Gelecek. Aa Nisa altta altta. Alttakine bak. Aa Nisa.
Baba.
Ne oldu?
O ne? Abi.
Aa Nisa bu ne masmavi?
Evet. Ne bu?
Nisa bu mavi küçük hırsız.
Baba kulakları var sanki.
Nisa şurada.
Hı?
Bunun arkasında. Oh, bir tane daha geldi.
Bu, bu ne?
Bu ne? Aa Nisa.
Kurdalesi var.
Kurdalesi var bunun. Nisa bu kırmızı beyazlı küçük hırsız.
Baba gözü kahverengi.
Aa Nisa bunlar parayı topluyor. Orada parayı var ya. Para attım ya.
Aa evet aşağı inmiş.
Vallahi iyi ki atmışım. O zaman birazdan bunlar kapıyı açacak.
Baba bu Angela.
Nisa. Nisa bizim sandık var ya, bizim sandığa mı geldi acaba bunlar?
Aa, baba saklayalım mı?
Aa, bizim sandık. Nereye saklayacaksın ki? Dur bir şunu şuraya koysam. Vallahi Nisa bizim sandığa geldi.
Baba dur ver.
Koy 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 bir yere sakla.
Bir dakika şunu bırakayım.
Git yastığın altına, içeri girecekler ya şimdi.
Ha.
Bulamazsın. Şu yastığın altına koy, bulamazsın. Bak yastık var ya. Hah, onun üstüne koy. Koy koy. Evet. Aferin. Orada göremez.
Baba.
Nisa orada göremez işte. Gel gel, orada göremez. Yerimize geçelim.
Baba silahım.
Silah nerede? Koş. Aa Nerf'ün orada kalmış. Parayı topladı bunlar.
Baba, baba daha var.
Parayı topladı da ne yapıyorlar? Daha var mı para?
Evet.
Aa Nisa kaç tane? Aa Nisa yukarıda da var.
Baba ne?
Yukarıdaki ne?
P yazıyor.
Kim bu yukarıdaki? P.
P,
P yazıyor. Gerisini okuyamadım.
P, P yazıyor.
Pep. Aa Nisa bu da küçük hırsız. Ya bunlar bizim Nisa. Bizim sandığa gelmiş bunlar. Ama şimdi içeri girdiklerinde pişman olacaklar.
Ay, baba altta da para var.
Paralarını topluyorlar. Bilmiyorum ki, paraları topluyorlar.
Baba topladıktan sonra buraya mı gelecekler?
Nisa o paraları topladıktan sonra zaten içeri girecekler. Biz de yakalayacağız onları. Bizim bunlar var ya kesin sandığımıza geldi. Kapıyı aç. Aa Nisa bir tane daha biri var yukarıda.
O ne?
Bu kim?
Siyah mı?
Nisa bu kim ya kapkara? Aa bu da küçük. Aa küçük hırsız.
Kız.
Aa dördüncü kız olan. Nisa bu kız olan. Nisa alttakiler parayı topluyor. Üsttekiler ne yapıyor? Kapıyı mı açacaklar?
Üsttekiler buna mı bakıyor?
Vallahi bilmiyorum Nisa.
Buna bakmaya çalışıyor
Vallahi bu ha sandık. Sandığa mı bakıyorlar? Sandığın yerini biliyorlar mıydı da orada olduğunu oraya bakıyor direkt.
Aa bakmışlar. Bir kere daha mı girmişlerdi?
Evet. Demek ki biz yokken gelmişler bakmışlar direkt oraya bakıyor. Nisa bu kapıyı açacak. Demek ki Nisa. Oh Nisa. Oh Nisa.
Baba.
Nisa ne oldu?
Baba kapıyı açmaya çalışıyorlar.
Aa, kapıyı açmaya çalışıyor Nisa bu. Kapıyı açacaklar. Nisa bunlar kapıyı açacak.
Baba.
Aa, Nisa ne yapıyorsun?
Aa!
Nisa ne yapıyorsun?
Aa!
Aa, Nisa kapıyı tutacak.
Düşüyorlar.
Nisa kapıyı tutacağım diye düşecektin.
Baba.
Bırak bırak şimdi içeri girdiklerinde büyük bir sürpriz yapacağız bunlara.
Aa! Baba bunlar içeri girmiyor, biz açalım mı?
Vallahi biz açalım Nisa. Aynen bunlar içeri giremiyor. Aa Nisa bunların gücü yetmiyor.
Aa!
Gücü yetmiyor. Nisa hazır mısın? Bunlar içeri girmeyecek.
Evet.
Biz gidelim yakalayalım şunları. Geldiklerine pişman olurlar. Nisa hazır mısın? Aç dedim de kapıyı aç. Direkt yakalıyoruz tamam mı? O benim nörfüm nerede Nisa?
Tamam. Orada.
Nerede? Ha buradaymış. Aldım nörfümü. Ha Nisa. Nisa üç dediğimde kapıyı aç.
Üç, iki, bir.
İki, bir. Aa ne oldu? Ne oldu? Ah Nisa. Nisa ne oldu? Aa, aa.
Baba.
Nisa bunlar ne?
Baba bilmiyor.
Aa balonmuş bunlar. Havaları yok.
E baba bunları kim tutuyordu o zaman?
Ne bileyim ben. İtekle bakayım şunları Nisa.
Baba dışarı atalım mı?
Ha. Aa Nisa parayı almamış bunlar. Aa.
Baba dışarı atalım mı?
Kızım dışarı atsak ne? Nisa birisi bize şaka mı yaptı?
Bilmem.
Allah Nisa birisi herhalde bize şaka yapmış. Dur şunu patlatalım bir birini. Gerçekten balon mu Nisa bu?
Baba şunu patlatalım.
Hangisini?
Bunu. A Pepe'ymiş bu.
Hı. Nisa şunu patlatalım bir. Acaba bu? Nisa sen patlatabilir misin?
Hayır.
Nisa ben patlatıyorum. Nisa gerçekten balon mu değil mi bilmiyorum.
Tamam baba patlat.
Parayı da ellememişler Nisa.
Baba patlatsana gerçek mi diye.
Evet ah. Aa, pat, patlamadı bu.
Patlamadı. Baba bekle alayım.
Nisa.
Baba bekle alayım.
Patlamadı Nisa, bunlar patlamıyor.
Bu ben yapayım.
Nisa birisi bize büyük bir şaka yaptı herhalde. Bizi kandırmaya çalıştılar ama Nisa bunlar patlamıyor. Şöyle ayağımla yapsam. Yok ya patlamıyor. Nisa gel gel. Bunları dışarı atalım.
Baba üstüne atla.
Ya atlayayım mı üstüne? Boş ver Nisa ya, güm diye ses çıkar şimdi.
Evet hadi.
Atlasam dur bakayım. Yok ya Nisa sen atla şöyle zıpla üstüne.
Hayır.
Patlar, acayip ses çıkıyor bunlardan Nisa.
Baba bunları kim bıraktı o zaman?
Bilmiyorum Nisa. Nisa aklıma bir şey geldi. Dışarı atalım biz bunları. Salla dışarı. Ne oldu?
Baba ama çok tatlı.
Nisa at şöyle. At. Aa Nisa burada bir bu kaldı.
Ay.
At at bunu da at.
Baba.
At Nisa şunu da at. At gitsin. Gel. Kapıyı da ört. Kapıyı da örtelim. Örtelim kapıyı. Ört ört ört. Kapıyı ört Nisa. Kapıyı örtmedin.
Değil mi?
Kapıyı örtmedin. Gel köpüşe söyleyelim. Köpüşe söyleyelim. Gittiklerini söyleyelim. Küçük hırsızlar gitti diyelim. Köpüş. Köpüş. Küçük hırsızlar gitti. Senin sayende kurtulduk. Nasıl kurtulacağımızı söylemiştin ya.
Evet.
Senin sayende kurtulduk biz. Ama biz hiçbir şey yapmadık.
Evet.
Nörfü sıkmadık bile. Balonları bırakmış gitmiş herhalde. Biz de anlamadık.
Evet.
Nedir bu işin sırrı?
Ben de anlamadım.
Nisa ne oluyor anlamadım. Çok garip şeyler oluyor.
Bu ben de bilmiyorum.
Ama bir şey diyeceğim, kapıları kilitleyin, küçük hırsızlar geziyor.
Nisa koş kapıyı kilitle. Küçük hırsızlar geziyormuş.
Evet. Hah, kilitledin mi? Nisa kapıyı kilitle.
Gelmiyor.
Kilitle. Kapat kızım, iyice kapat. Hah. Hadi gel biz gidelim dondurma yiyelim ya. İçim yandı Nisa, çok terledim, içim yandı. Dondurma yiyelim.